<laughs> İşte <clears throat> mt9 olur böyle oturuş pozisyonu görmedi hayatında. Çile bülbülüm çile. Lastik enteresan bir şekilde güzel tutuyor. Beklediğimden çok daha iyi tutuyor. Normalde ben buralarda 3. viteste yanlamam lazım ama arka lastik çok stabil gidiyor bu şekilde. Yani hani az çok hangi asfaltta hangi lastiğin tutacağını biliyorum. Mesela şu bulunduğum yerde kesinlikle tutmaması gerekiyor. Gayet tutuyor yani. Çünkü bu asfaltta ben hani R25 olsun, ne bileyim Tracer 700 olsun, bir sürü, şu an aklıma gelmiyor. Neden kullandığım makinelerin isimleri aklıma gelmedi şu anda onu bilmiyorum. Heyecan yaptım galiba. Kayması gerekiyor ama <clears throat> kaymıyor. Isındım. Aslında lastiğin sıcaklığını da kontrol etmem gerekiyor ya. Isındım ısınmadım. Ortalama bayağı bir kilometre gelmiyor. Neyse. Ya muhtemelen ısındı ki tutuyor, yoksa tutmaz. Şimdi burada belli olacak eğer lastiğin, bak şu virajda şu dönemeçte belli olur lastik tutup tutmadığı. Bakalım abi güven veriyor mu? Oo, müthiş güven veriyor. Müthiş. Eğer şurada da hani o güveni alırsam lastikten benim onayım alır abi bu lastik. Size bir şey söyleyeyim mi? Yani daha o 40 kilometre olmasına rağmen lastik kullanıma başlayalı 40 kilometre olmasına rağmen hani şu az önceki virajda kaydırmadıysa bu lastik tutar abi. Çünkü orası ülkenin en boktan asfaltına sahip. Orada çoğu lastik cortlar, sen ne yapıyorsun ya? Fakat hani ya şu an memnunum, lastik güzel. Ha, şu anlık iyi. Oğlum MT9 kadar arabasından ne öyle? Lastik çok iyi. İyi ya, hani 1100 liraya bir lastik çok iyi yani şu anda. Lastiğim Anlaş Vivento. Ya madem konu geldi, tamam mı? Anlatayım şimdi lastik mevzusunda bildiklerimi. Şimdi lastik yani önemli bir şey, bunu söylememe gerek yok. Lastik seçimi yaparken de nelere dikkat etmeliyiz? Ya bir motosikletçinin en boktan seçimidir ya. Bir ekipman seçimi, iki lastik seçimi abi. Çok boktan bir seçim bunları. Ya gerçekten doğru kararı vermek, doğru ekipmanı almak, özellikle doğru lastiği almak o kadar zor bir şeydir ki.
Bu aynı yine motosiklet yağını seçmeye benzer. Ulan şu yağı alsam daha mı iyi olur, şu şöyle. Halbuki yani eğer atıyorum belli standartları karşılıyorsa o yağ, o iyidir. O standartları karşılıyorsa o yağ iyidir yani. Başka şey yoktur, alternatifi yoktur onun, anladın mı? Hani A marka, B marka fark etmiyor hangi yağ olursa olsun. O standartları karşılıyor mu abi? Jaso, Maso, AB, May, Mali falan, Cart. Onlar AP'ler, onları karşılıyorsa o yağ iyi yağdır abi. Lastikte de şöyle silika oranı var. Silika dediğimiz şey kauçuk. Bu oranın yüksek olması lastiğin daha iyi tutmasını, geliyor lan 9. Daha iyi tutmasını sağlıyor. İşte çabuk bitiyor tabii, daha iyi tutunca tabii çabuk bitiyor, yıpranıyor. Ondan sonra işte <clears throat> şimdi her marka, arka markanın her lastiği var neredeyse. Ya ben ya siktir et, ne diyorum ben amına koyayım ya. Lavuk önüme kırsa bir kapışsam da keyfim yerine gelse. Hadi. Hadi gel hadi. Ya lan! R25 mi? Göremiyorum ki amına koyayım ya. R25'e benziyor. Tek far yanıyor ama. R25 sanırsam. Abi ciğerini bilirim R25'in ya. Bak kaç kilometre öteden tanıdım şerefsizi. Oradan gitmeye çalışma. Burası bomboş. Hala oradan gitmeye çalışıyorsun ya. Çile bülbülüm, çile, çile. Düz yolda neden fren yaparsın acaba? Düz yolda niye fren yaparsın? <laughs> Ulan ya efsane adamlar. Bir dakika lan. Foruma geçeceğim ben. Ne diyordum ben? Ha, lastik işte silik oranı fazla olunca daha iyi tutuyor falan. Şimdi birçok marka var. Pirelli var, Michelin var, Anlaş var, Mitas var. Ondan sonra başka ne var lan? Kaze Kayıp diye bir marka, bir şeyler var. İsmini söylemedim. 3-4 tane daha marka var. Ben normalde MT60 RS Corsa alacaktım. Süper Moto yarış lastiği. Bunu da açıkçası kimse de görmedim bu lastiği. Yani Fuat abinin böyle üstüne basa basa söylemesinden dolayı ben bu lastiği almak istedim. Fuat Domaniç. Abi herif yani herif MT7 kullandı zaten. Abi üstüne vura vura diyor ki abi MT60 RS ya, MT ondan daha iyi bir lastik yok diyordu. Ben kullanmadım diyordu ama son Yunanistan seyahatinde şey kullanmıştı. Anlaş Winter Grip 2. Winter Grip 2 miydi? Onu kullanmıştı. Onu da bayağı ölmüştü. Hani 60 RS'i aratmadığını söylemişti. Açıkçası o lastiği alacaktım Anlaş'ın. Sonra şöyle biraz daha bakındım, biraz daha araştırdım. İşte forumlara bakıyorum abi, kim ne lastiği kullanmış, hangi motoru kullanmış, ne verim almış, ne performans almış. Bakıyorum böyle.
Sonra bu Anlaş Vivento'yu buldum. Fiyatına baktım, Allah Allah dedim, herhalde 140-130'luk lastikler için hani 1100 lira. Çünkü hani 180'e battı lastiğe 1100 lira. Abi müthiş bir para yani, anladın mı? Hani çok iyi fiyat. Neyse baktım böyle araştırdım. Allah yeni biraz böyle sordum, şey aradım. Lastik deposunu aradım, sordum, dedim ya hayırdır bu lastik niye böyle ucuz, neyi var dedim bu lastiğin. Hani kimler alıyor, hangi motor takıyor genelde falan filan diye. İşte genelde MT7, R6, 600 RR. Bak kaydırmıyor, görüyor musun? Bir de gaz açıyorum şu siktiğimin asfaltında kaymıyor. Müthiş bir şey. Tabii kaymaması biraz da kötü aslında. Ben yanlamayı seven biriyim de. Neyse. Sordum dedim böyle böyle ya güzel lastik hani kullananlar memnun falan filan. Bir şey geldi, Instagram'dan mesaj geldi. Ya ben o lastiği aldım işte balans tutmuyor falan dedi. Dedim balans tutmuyor. Duymadım dedim daha önce. Hani forumlarda falan baktım. Oo, ne olmuş lan burada? El kova mı? Birbirinize kova mı attınız amına koyayım? Ne yaptınız? İşte balans tutmuyor falan filan dedi bana. Dedim hani bilmiyorum, forumlarda daha önce böyle bir şey okumadım. Şey dedi bana. Balans sürekli artıyor dedi. Hani ağırlık düşürmeme rağmen balans artıyor dedi. Allah Allah dedim. Pardon, ağırlık yükseltmeme rağmen balans yine de artıyor dedi. Yani dedim hani bakacağım şu an hani benim balanslık bir işim yok. Balans tamam, çok yüksek süratlerde, ya yüksek dediğim hani 150'den sonra balansı hissedersin ama hani o kadar hızlı yapmıyorum ki ben şehir içindeyim. Benim balans benim için sorun değil şu anda. Öyle bir şey varmış. O da biri söyledi onu. Artık ne kadar doğru, ne kadar kullanıma bağlı, kullanıma kaynaklı bir şey bilmiyorum. Bakacağız. Şu anda memnunum. Bak bu asfaltta da şu an çok güven veriyor ve gayet şey gidebiliyorum. Normalde burada ben hayatta bu kadar hızlı gidemem. Görüyor musun bak? ABS devreye girmiyor ya. Müthiş. Arkanın hemen girmesi lazım. Müthiş. Yani güzel bir lastik. Ondan sonra lastik seçiminde arkadaşlar yani araştıracaksınız ya. Forumlara bakacaksınız abi. Daha önce bu lastiği kullanmış insanlar muhakkak olacaktır. 1, 2, 3 bulacaksınız abi. Herifi soracaksınız. Aa, ben bu lastiği almaya karar verdim. Memnun musun? Kaç kilometre yaptın? Nedir bu lastiğin şeyi, cartı curtu, anladın mı? Soracaksın abi. Ya soracaksın. Biz de bu yüzden video çekiyoruz böyle. Kullandığımız şeyleri, işte bildiğimiz şeyleri anlatıyoruz amına koyayım. Araştırırken öğrenin diye ya. Hani kaynak olsun, anladın mı? Ya doğru veya yanlış amına koyayım. Kime doğru kime yanlış. Siktir et sen, kafanda fikir olsun. Bak bu adam bunu söylüyor, böyle bir şey de varmış. Bu da bunu söylüyor, böyle bir şey varmış. Hangisi daha mantıklı geliyor? Kendi fitretinden onu şey yap. Hani süz, anladın mı? Her söylenen doğru değildir. Ama lastik mevzusu gerçekten önemli. Ben bayağı araştırdım bu mevzuyu. Bu lastiği aldım. Memnun muyum? Ay, dedi sabahtan beri anlatıyorum. Memnunum işte.
Anlaş yani, bir de yerli malı abi. Hani dedim şey yapayım yani dedim. Bir yalayım yutayım belki sponsor falan olur, şaka lan ondan değil. Yani hani anlaş yerli malı abi, kendim adamım kazansın ya. Niye elin gavuruna ben para kazandırayım ki? Hani benim adamım da yapıyor bu lastiği. Madem yapıyorsa alayım bir deneyeyim ya. Ne zarar çıkacak ama bin liradan ne zarar çıkabilir ki abi? Yani 1000 lira benim hayatımdaki yeri nedir ya? Allah'ını seversen. Hani bir 1000 lira çok büyük para değil arkadaşlar. Hiçbir şey değil 1000 lira. Gerçekten. Yani altınızda 40 bin lira motor var amına koyayım. 1000 liranın hesabını yapıyorsunuz. Ya olmaz öyle şey. Bakalım frene. Güzel abi, tutuyor ya. Şu yokuş aşağı şu asfaltta tutuyorsa ya bu lastik. Abi sen hiç bilmiyorsun işi ya. Oha oha bak bak yine kaldırımdan gidiyorlar, bak bak izle izle. Allah'ım ya Rabbim ya. Arabaları görüyor musun? Yalnız bu nedir abi? Bura ne olmuş böyle? Oha ya. Millet kaçıyor. Millet kaçıyor abi. Millet Trakya'ya kaçıyor. Artık İstanbul boş. Gazlayabilirsiniz gençler. Ananı. O tarafta da yer yok. Mecbur buradan gideceğiz. İşte kaldırıma çıkmadım. Sıkışıp gebereceğim arada. Şu zincirimi de bir değiştirebileydim hayırlısıyla. Geliyor zincir, geliyor, değiştireceğim bunu da. Decathlon şurada, Decathlon'a gideceğim. Ya ben bisiklet kullanıyorum ya, bisikletime parça alacağım. Ayna yok, bir şey yok. Beni göremiyorsun. Çok güzel. Aralım açık dediler ama bakacağız. Arkadaşlar yani kendime ya bunu bunu her defasında söyleyeceğim. Allah rızası için oturuş pozisyonunuzu kontrol edin ya lütfen. Doğru oturuş ya. Barkın abi götünün boşuna mı yırttı götünü herif? O herif abi arkadaş adam anlattı ya. Adam dilinde tüy bitti anlata anlata. Hala daha yanlış, hala daha yanlış şeyler yapıyorlar ya.